Erdoğan'a kadar Özal'ı biraz müstesna kılarak konuşuyorum. Tamamı kafirlerin müminiydi, Müslümanların münafığıydı. Erdoğan kafirlerin münafığı, Müslümanların müminidir. Bizden biridir. Şimdi bir mesaj gelmiş. O mesaj üzerinde de biraz konuşalım, dersi de kapatalım. Bir kardeşimiz bir mesaj yazmış. Bilinen bir kardeşimiz. Başkan Erdoğan'ın bugün Anıtkabir'e gitmesi çok ağırıma gitti. Hükümetin bir hikmeti vardır. Hükümetin bir sırrı vardır. Devletin bir sırrı vardır. O sır ifşa olursa ulema lüzumsuz hale gelir. Ulema anarşiye girer. Ulemanın bir sırrı vardır. Alimler kendi aralarında konuştuğu gibi avamın arasında konuşamazlar. Onların bir sırrı vardır, seviyesi vardır. O sır ifşa olursa avam teröre girer. Avam anarşist olur. Bunlar mertebesine göre muhafaza edilmesi lazım gelen şeylerdir. Biz şimdi bir adama itimat edip bu adam bizdendir. Bu adam kafirlerin münafığı, Müslümanların müminidir. Bugüne kadar gelenlerin hepsi kafirlerin mümini, Müslümanın münafığıydı. Erdoğan'a gelinceye kadar hepsi böyleydi. Hiç kimse kızmasın. Hiç istisna koymuyorum. Özal biraz değişikti. Özal biraz değişikti. Özal'ın hakkını yiyemem. Özal biraz değişikti. Erdoğan'a kadar Özal'ı biraz müstesna kılarak konuşuyorum. Tamamı kafirlerin müminiydi, Müslümanların münafığıydı. Erdoğan kafirlerin münafığı, Müslümanların müminidir. Bizden biridir. Biz onun yerinde olsak onun yaptıklarını yaparız. Ve eminiz ki bizim düşüncemizden başka bir şey yapmaz. O sırrı bu kardeşimize gelip kulağına söylenmez. Devlet başkanı niye böyle etti? Ben ne bileyim niye öyle etti? Onun elinde bin türlü istihbarat var, bin türlü şey var. O bütün dengeleri kollayarak bazı şeyler yapar.
Senin benim gibi yalnız evinden bilmem çoluğundan çocuğundan mesul değil. Bütün dünyayla ve Türkiye'deki bütün kuvvet dengeleriyle alakalı hareketler vardır onun. Hareketleri ona göredir. Sen şimdi bu hareketlerin hangisini biliyorsun? Kuvvet dengelerinin hangisini biliyorsun yani? Bilmiyorsan karışmayacaksın. Onun her işine bu niye böyle yapıyor? Sen devlet başkanı ol o zaman bu şey yapalım yani. Biz de sana sormayalım. Bir devlet başkanının yapacağı şeyleri eğer inanıyorsan ki bu bizdendir, ondan sonra gözünü yum. Onun işlerine karışma. O çok işler yapar ki sana ters gelir ama İslam'ın menfaati için maslahattır, yapılması lazım gelir. Bunu böyle bilmek lazım. O basit bir insan değil. Senin benim gibi 2-3 kişinin dengesini kollayacak bir adam değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 seneden beri istila altındaki, istilaya uğramış, fiilen İngiliz'in bir vilayeti şeklinde çalışan bir memleketin kurtarılmasına çalışıyor bu adam. Bu adam bu böylesi bir memleketi kurtarmaya çalışıyor. Her hareketinin hikmetini sen nasıl anlayacaksın? Sana ne lazım? Sana ne lazım? Bunlar büyük yanlışlar. Büyük yanlış düşünceler yani. Yanlış düşünceler. Dengeler var. Mesele gemiyi selametle sahile çıkarmaktır. Mesele gemiyi batırmak değildir. Batırmakta bir marifet yok. Sahile çıkarması lazım. Şimdi ben ona soracağım şimdi bunu diyen arkadaşa. Elini vicdanına koy. 2002'de bunlar iktidara geldikten sonra günde kaç defa Gazi Mustafa Kemal Paşa Ulu Önder tabiri geçiyordu resmi dairelerde, resmi konuşmalarda, resmi işlerde? Bugün kaç defa geçiyor? Elin vicdanına koy, söyle bak. O gün üç kelimenin birisi Gazi Mustafa Kemal Paşa'ydı. Öyle değil miydi? Şimdi 3 senede bir defa söyleniyor mu? Soruyorum size. Ne istiyorsun kardeşim ya? Dur da. Her şey senin bilgin bilmen lazım değil ki. Dur biraz. Dur biraz. Bu mesele üzerinde çok duruluyor, onun için söylüyorum. Devletin bir sırrı vardır. Bu sır ifşa olmaz. O bütün kuvvet dengelerine göre hareket eder. Onu bilmeden böyle suizan etmek, yanlış düşünmek yanlış bir şeydir.